Sert.
Sert doğru cevap.
Çizgi.
Çizgi doğru cevap.
A- Günaydın.
Günaydın doğru cevap.
İkinci harf fazla oldu. Kalpli.
Kötü kalpli doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde dördüncü finalistimizleyiz. Fatih Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Görüşmeyeli iş güç devam.
Güzel.
Ee, geçen bölümden dolayı fırça yediğimiz arkadaşlarımız var.
Ha, oldu mu?
Evet, doğaçlama tiyatro yapıyoruz dedik dedik dedik. Ekibin geri kalanına hiç kimse selam göndermedi.
Aa, ay doğru.
Herkes kendi eşi, dostu, akrabasına gönderdi.
Ben o kadarsınız sandım.
Yok. Daha yani toplamda bir dokuz on kişiyiz.
Kalabalık mı? Hadi ya. Ay ayıp olmuş hakikaten.
Evet, çok oluyor. Yani onun fırçasını yedik. Sağlık olsun, haklılar.
Evet. Haklılar.
O zaman bu, buradan onlara bir selam göndereyim.
Tabii.
İsim isim. Cankut, Emre, Zeynep, Arda, Emre ve Gurur'a buradan selamlar. Kusura bakmayın.
Biz de selam gönderiyoruz. Ben o beş ismi nasıl sayayım? İki Emre var, bir de Gurur var. Onları hatırlıyorum. Selamlar efendim herkese. Evet, başka?
Onun dışında çalışıyoruz. E, oyun oyunları yapıyoruz.
Evet, işimiz gücümüz vardı diyorsunuz.
Evet, o, o oyunlarımızı çıkartıyoruz onun dışında. Ayda bir defa yaşamaya çalışıyoruz.
Kolay gelsin. Güzel. Arkada tedirgin oldunuz mu sorulardan?
İlk yarışmacı arkadaşınkinden değil ama sonrakilerden yavaş yavaş bir tedirginlik çıkmaya başladı.
Gelmeye başladı değil mi?
Yani kademe kademe artıyor.
Evet. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin.
İnşallah.
Poliüretan sordu ya. Poliüretan gördü mü acaba hiç? Poliüretan sordu. İnanılır gibi değil. E, neydi?
Yani polisi bende de vardı da sonrası yok.
Bir tane neydi halk arasında ne deniyordu? Ha, z, vari, variyetli.
Heh, vari, biz onu biraz önce tekrar hatırlamaya çalıştık, hatırlayamadık.
Hatırlayamadınız değil mi? Ben de.
Va, valis dedim, varis dedim.
Aynen. Çok tuhaf.
Yani o, o çıkmadı, hiç çıkmadı bizden.
Mesela doğaçlama tiyatroda böyle tuhaf kelimelerle karşılaşıyor musunuz? Öyle şeyler oluyor mu? Yani siz nasıl yönteminizi bilmiyorum da seyirciye kelime yazdırıp çalıştığınız şeyler var mı?
Ya, interak, interaktif şeyler yaptığımız için hani bazen cümleler alıyorum seyircilerden.
Aha.
Çalıştıkları mesleklerle alakalı cümleler veriyorlar.
Ha.
Bazen hiç bilmediğimiz kelimeler geliyor. Böyle çok yazılımcı oluyor, mühendis oluyor, işte pilot oluyor.
Aha.
Bilmediğimiz şeyi biliyormuş gibi oynamaya çalışıyoruz orada. O çok eğlenceli, komik oluyor.
Evet. Evet. Biz bilmediğimiz şeyi biliyormuş gibi yapmaya çalışıyoruz. Bilemiyoruz, patlıyoruz gördüğünüz gibi.
Biz de patlayınca komik oluyor.
<laughs> Biz de patlayınca pek komik olmuyor galiba Fatih Bey.
<laughs> Burada biraz üzücü oluyor.
Şimdi yirmi dört harfimiz var. yedi bin dört yüz puanı geçmeye çalışacağız. Hadi hayırlısı.
Çok çıtayı yükselttiler.
Başlayalım mı?
Yani başka şansımız yok sanırım.
Yani elimizden geleni yapacağız artık. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Azerbaycan'ın narnumru, kükü, şekerbura gibi yemekleriyle meşhur başkenti.
Bakü.
Ha?
Bakü.
Bakü doğru cevap. Yani dümdüz başkenti diye sorsa biliriz. Ama narnumru, er, er, er falan söyleyemiyoruz ki.
Zaten ben yemekleri görünce dedim ki bendeki gastronomi sınırdan dışarıda yok yani.
<laughs> Belli ki.
Ben herhalde bu soruda soru harf alacağım diyordum.
Sen yedin mi hiç editör? Narnumru nar, narlı omletmiş. Ne? Kükü de ıspanaklı omletmiş.
Biz öğrenciyiz. Biz en fazla patatesli öğrenciydik.
Ispanaklı yumurta değil mi ya?
Yani şey patatesli omlet öğrenciydik dedim. Patatesli omlet, <laughs> omlet yedik.
Afiyet olsun Fatih Bey.
Teşekkür ederim.
<laughs> Efendim devam edelim. Dört harflilerle denizcilikten geliyormuş. Rumca kökenliymiş. Gelsin bakalım ne geliyor. Yatak serenlerin ucuna bağlanan ve bunları sağa sola çevirmek için yararlanılan halat. Palanga.
Harf alayım.
Alın. B.
Harf alayım.
L.
Abla değil herhalde.
Değil.
<laughs> Harf alayım. Abli.
Abli doğru cevap.
Aslında Rumca'da bilirim yani de Rumca'da bilirim aslında ama hiç bildiğim bir kelime değilmiş.
Ha? Evet. Evet. Denizcilik, Rumca köken falan. Hepsi birbirine girince tabii.
Evet.
Denizcilikle aranız var mıydı?
Yok.
Hı.
E, Trabzonlu olduğumuz için o kesim Rumca konuşuyor.
Evet.
Ee, anne babadan konuştukları için az çok biliyorum.
Evet.
Sadece anlıyorum ama konuşamıyorum.
Aynen.
Orada biraz güvenmiştim ama çok üz- üzdü.
Yok, patladık. Ka- güzel harf harcıyoruz. Gel üç tane aldık şimdiye kadar.
Şu an için bir para vermediğimiz için gönlüm rahat.
<laughs> Beş harflerdeyiz artık. Türkçe kökenli tek kelime görelim. Gıda yapımında kullanılan renklendirici, koruyucu, tatlandırıcı gibi maddeleri niteleyen bir sözcük.
Aa, biliyorum bunu. Tıt tıt tıt.
Hmm, nokta nokta maddesi. Çok basit düşünün.
Evet, basit olduğunu çok... Şeker e, nokta nokta maddesi.
Hayır hayır öyle değil.
Harf alayım. Risk alacağım, bunu yapacak bir şeyim yok.
Falan. T. Bir şeye eklenen bir şey.
E, tatlandırıcı bir şey ek.
Hayır hayır. Aile bütçesine nokta noktada bulunmak.
Katkı.
Katkı doğru cevap.
Biliyorum.
Beş harfli yine istediğimiz cevap Arapça kökenliymiş bu kelime. Görelim. Baharatlı, tarçınlı, renkli ve hamurumsu geleneksel bir şekerleme.
Akide.
Değil.
Baharatlı, tarçınlı, baharatlı. Harf alayım.
Aldık. Eskiden çok olurdu.
Hep ortadan çıktı ya. Ya
Çub- çubuğa sarılır.
macun.
Macun doğru cevap.
Beni hep Bulut Bey stres yaptı. O kadar çıta yükseltti ki.
Nereye yükseltti? yedi bin dört yüz ya yükselttiği.
<laughs> İşte şu an bizim için yüksek o.
<laughs> Peki altı harflerdeyiz.
<laughs>
Arapça kökenli tek kelime görelim. İnsanın yaratılışından gelen özellik. Huy, mizaç.
Hmm, Arapça.
Harf alın.
Harf alayım.
Aldık. H.
Huy. Ee, bir harf daha alayım.
Hı hı.
Durduracağım buna.
Falan.
İnsanın yaratılışından gelen huy, mizaç, karakter. Ee,
Neden durdurdunuz acaba?
çıkarttım, çıkartamasam zaten ilerleyen süreçlerde patlayacaktım. Burada patlayayım diyorum.
İyi dediniz.
Ama
Ee, nasıl şey yapabilirim? Mesela çok uzun süre görüşmediniz sevdiğiniz biriyle.
hı hı.
Ona ne kaldınız?
Hasret,
Ha, o bir harfi değişik onun.
haset,
Değil.
hasret, has, hesrat.
Haslet olacaktı.
Zaten bilmiyormuş.
Fatih Bey, <laughs> çok özür dilerim. Ee, ya kötü bir strateji yaptığınızı düşünüyorum ama inanır mısınız hala kaybetmediniz. dokuz harf var kullanabileceğiniz.
Aynı stratejiye devam edersem tuttururum.
Aynen, kes, kesin olur bu iş.
<laughs> Ta- taktiği bozmadan.
Efendim altı harfli yine istediğimiz cevap. Arapça kökenli tek kelime görelim. Belediyeler veya başka kamu kuruluşları tarafından halka yapılan direkt satışın ön adı.
Direkt satışın.
Nokta nokta satış.
Aa, meyve sebze de öyle sattılar gibi hatırlıyorum da.
Evet evet.
Harf alayım.
Aldık.
Güzel yerden gelirsen. Mezat diyesim geldi.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
İki dakikam kaldı zaten. Tanzim.
Tanzim doğru cevap.
Şeyi çok iyi biliyorum. Harfsiz gelmiyor.
Ne?
Yani tanzimi biliyorum. O meyve sebzelerde de aynısını yaptılar ama harfsiz gelmedi.
Ay evet. Efendim yedi harflilere geçtik. Tıptan geliyormuş. Türkçe kökenliymiş. Bakalım neymiş? Boğaz bölgesinin mukus ya da tahriş edici maddelerden arınması adına vücutta meydana gelen refleks hareket.
Tükürük.
Değil. Daha ciddi bir hareket. Onu böyle size refleks olarak o on, yok onlar kadar değil.
Öğürtü, kusmak. Boğaz bölgesinde mukus ya da tahriş edici.
Bir şey takıldı boğazınıza.
Tamam. Öksürük.
Evet.
Öksürme. Öksürük.
Öksürük doğru cevap.
Öksürük doğru cevabıyla iki bin puanla geldik ve yarışmanın tam ortasındayız.
yedi harf.
yedi harfimiz var, yedi sorumuz var, bir dakika otuz dokuz saniyemiz var.
Hızlı oluyoruz. Bir tane harf alıyoruz, cüm şeye basıyoruz gibi ilerliyor.
Biraz vallahi öyle yapmak lazım ama tabii harfte zırt pırt almasanız keşke.
Keşke. Ben de istemem ama e böyle bedava da olunca insanın aldıkça alası geliyor.
Keşke ama olmuyor. Siz <laughs> bedava diye inşallah her şeyi almıyorsunuz Fatih Bey.
Kimse bedava bir şey vermiyor. O yüzden sıkıntı yok.
Ee, tamam. <laughs> Bunu duyanlar bedava vermeye kalkmaz inşallah size bir şeyleri Fatih Bey.
<laughs> İnşallah.
Yedi harflerle devam ediyoruz. Denizcilikten geliyor efendim. Moğolca kökenliymiş. Hadi buyurun. Türkçe kökenlisini bildik de. Gemilerde dış kaplamanın dayandığı iskelet.
Biliyorum. Harf alayım.
Aldık.
Bu arada biliyorum onu da.
G. Bizde de var. İç organlarımızı koruyan bir yapı.
Kaburga.
Ne?
Kaburga.
Kaburga doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Din biliminden geliyor efendim. Rumca kökenli görelim. Rahip ve rahibelerin dünya hayatından soyutlanmış bir biçimde yaşadıkları ve dini eğitim aldıkları yer.
Kilise değil.
Hayır, biliyorsunuz.
Evet.
Trabzon'da var.
Ee, manastır. Manastır.
Manastır doğru cevap.
Bu arada Sümela Manastırı aklıma gelip kilise dedim.
Gerçekten <laughs> size helal olsun.
Düşündüğümde ağzımdan çıkan hiç aynı şey olmadı.
<laughs> Sekiz harfli yine istediğimiz cevap hayvan biliminden geliyor ama evet hayvan biliminden geliyormuş. Bu da Türkçe kökenliymiş. Gelsin bakalım. Suda yaşayan hayvanlarda oksijenin kana alınmasını ve kandaki karbondioksitin atılmasını sağlayan organ.
Solungaç. Solungaç.
Solungaç doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz efendim. Tek kelime Arapça kökenli görelim. Eski dilde yetki anlamına gelen bir söz.
Yetki. Harf alayım.
Aldık. S.
Yetki. Yetki. Ee, bir harf daha alayım.
Aldık. Y.
Tek kelime.
Tek.
Eski dilde.
Evet. Alın isterseniz bir tane daha.
Bir harf daha alayım. Sonra durduralım.
Ne yaptı yine ya?
Eski dilde yetki.
Heh. Eski dilde yetki.
Bir şey çağrıştırsa.
<laughs> Harf alsaydınız ya. Nokta nokta makamı mesela.
Siyah... Si, si, hop.
Yok.
Eski dilde yetki.
Evet.
Sonu yen gibi geliyor da değil.
Değil.
Yani o şey yapmasaydım zaten geri kalan üçü de gidecekti. Risk aldım. Kendi kendime konuşarak bahanemi de hazırladım.
Siz inandıysanız okey benim için.
Bakıyoruz. Ben çok inançlıyım şu an onda.
Salahiyet olacaktı.
Zaten yedi hakkım vardı. <laughs>
Üzgün alkışı iyi verdik sevgili izleyenler.
Zaten teorik olarak ben salahiyeti hayatım boyunca hiç duymuşluğum yok. Bütün hepsini alsaydım anca bilebilirdim.
Evet.
Günün sonunda zaten aynı yere varacakmışım diğer üç soruda. <laughs> en, az, en azından risk alarak yaptım.
Ha iyi o zaman ya. Aynen. Ee, peki. Ee, zaten ben şey diye düşünüyorum. İlk risk aldığınız yerde almasaydınız.
<laughs> Burada daha rahatlık.
Şimdi zaten harf tonla alırdık burada.
De geçmişe takılmayarak onu unuttum ben direkt.
Rahat rahat geçerdik de. Çok hızlı çözüyorsunuz problemlerinizi. Tebrik ederim Fatih Bey.
<laughs> Öyle olmak lazım.
Dokuz harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor. Tek kelime hukuk terimi. Gelsin bakalım. Bir malın mülkiyetini bir mal üzerindeki hakkı başkasına geçirmek.
Devretmek.
Ne?
Devretmek.
Devretmek doğru cevap. on harflilerdeyiz. Bir özel isim soruyoruz şimdi. Görelim. Brezilya'nın resmi dili.
Portekizce.
Efendim?
Portekizce.
Portekizce doğru cevap. Son soru birleşik bir kelime Arapça kökenli. Gelsin bakalım. Eski dilde trafik anlamına gelen bir söz.
Eski dilde trafik. Harf alayım.
Aldık bir tane. S.
Bir tane daha alayım.
Güzel yerden gelse.
Bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım.
Aldık.
Sefir mi sonu?
Yok.
Bir tane daha alayım. Aa, hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Gelir aslında. Trafik ise mesela neyle ilgilidir bu?
Yolla.
Yol, yolculuk.
Evet.
Mesela o zaman
Seyahatla mı alakalı?
hı hı. Mesela siz araba kullanıyoruz otobanda. Ee, bizim aracımızla ilgili diyorlar ki otobanda nokta nokta. Ee, televizyonu açtınız. Ne yapıyorsunuz?
Tamam. İzliyorum.
Yok. Ya da siz oynuyorsunuz. İnsanlar sizi ne yapıyor?
Seyrediyor.
Ha.
Seyrü
Hı.
sefer. Seyrü sefer.
Seyr-i sefer doğru cevap. <laughs> Fatih Bey, altı bin puan oldunuz patır patır patlamanıza rağmen.
Demek
Gerçekten tebrik ederim. İyi yarıştınız aslında. Stratejiniz çok kötüydü Fatih Bey. <laughs> Bakın seyrederken göreceksiniz. Muhtemelen orada ve öbüründe harf alsaydınız muhtemelen şu an Bulut Bey'i geçmiştiniz.
işte kafamızda bir şey koyduk, onu denedik.
Evet.
Olmadı.
Olmadı. Olmayınca olmuyor.
İnşallah bir daha karşılaşırsak bu sefer başka şey deneriz.
Başka deneyeceksiniz. Hadi inşallah. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Fatih Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son finalistimiz Cihan Bey geliyor.